Gelişen mimariyle birlikte her gün gökyüzüne bir adım daha yaklaşıyor binalar. Her gün durmadan çalışan o kule vinçlerin yanından geçerken hiç bu vinçleri kullanan operatörlerin nedenli zorlu bir iş yürüttüklerini düşündünüz mü? Fethullah Aydın bu gizli kahramanlardan yalnızca biri.
İsmim Fethullah Aydın. Erzurum doğumluyum. bin dokuz yüz seksen beş yılında doğdum. on altı yaşına kadar Erzurum'da durdum. Ondan sonra İstanbul'a geldim. İstanbul'da iki yıl eğitim aldım. Tekrar Erzurum'a döndüm. Erzurum'da iki yıl kulevinç operatörlüğü eğitimi aldım. Ondan sonra tekrar İstanbul'a geldim. Bu işe e, amcamın tavsiyesi üzerine başladım. Amcam Fransa'da taşeronluk yapıyordu. Onun orada vinçleri olduğundan bahsetti. Ben de oraya gidecektim. Bu işi öğren dedi. Ben bilmiyordum yani kulevinç nedir onu bile bilmiyordum. Öyle başladım. İşte Erzurum'da eğitim aldım altı ay kadar. Ankara'da operatörlük yapmaya başladım. yedi ay, sekiz ay falan kaldım o kadar. Ondan sonra İstanbul'a geldim. iki bin beş yılında Kurtköy'de çalıştım. Gebze <clears throat> Organize Sanayi'den çağırmışlar beni. Oraya gittim. Orayla iş görüşmesi yaparken orada kulevinci söküyordular. Orada sökenlerle tanıştım.
Orada bir tane Sadık abi diye bir usta vardı. Recep Usta vardı. Onunla tanıştım. Onlarla konuştuk. İşte tanıştık. Dediler ki gel dediler. Bizim İstanbul'da çalıştığımız yer var, ekip var. Oraya katıl dediler. Oraya geldim. Yapı merkezinde çalıştım Sadık abiyle beraber. Orayı bitirdikten sonra Gayrettepe'de bir gökdelen vardı. Oraya geçtim. sekiz dokuz aydır da buradayız. Burada da kırk iki katlı bir kule yapacağız. Şu anda yirminci katındayız. yüz kırk metredeyiz. Devam ediyor. Bir yıl gibi, bir, bir buçuk yılda burası sürecek.
Günümüzün gelişen teknolojisini göz önüne alarak baktığımızda piramitlerin nasıl yapıldıklarına bir türlü akıl sır erdiremiyoruz. Çünkü bugün yüksek binaları, gökdelenleri, barajları yapmak için gereken tüm teknolojiye sahibiz. Kule vinçler de bu teknolojinin önemli birer parçaları. Türkiye Mimar ve Mühendisler Odası'na bağlı İstanbul İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Cemal Gökçe, bizlere kule vinçlerin dünyada ve ülkemizde varoluş sürecini anlattı.
Bize bu kule vinçler biraz geç geldi. Ama gelişmiş olan ülkelerde bin dokuz yüz yılı sonrası dönemlerde kule vinçlerin kullanılmış olduğunu biliyoruz. Özellikle bin dokuz yüz yirmilerden sonra bu kule vinçlerin daha fazla kullanılmış olduklarını biliyoruz. bin dokuz yüz elli sonrası dönemde özellikle altmışlı yıllarla birlikte Türkiye'de inşaat sektörünün artmış olması, işte elektrik santrallerinin, barajların, işte kamu binalarının, özel yapıların artmasıyla birlikte kule vinçler de günümüze, gündemimize giriyor. İnşaat sektöründe kullanılan araçlara dönüşüyor. bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra daha fazla kullanıldı. Bugün de bilindiği gibi birçok teknolojik binalar üretiliyor, çok katlı yapılar üretiliyor. Bu çerçevede kule vinçlerin kullanılmış olması kaçınılmaz oluyor. Artık klasik anlamda bu tür inşaatların yapılabilme şansları yok. Dolayısıyla kule vinçlerin kullanılmış olması inşaat sektörünün gelişmesinde ve daha hızlı inşaat işlerinin, inşaat yapılarının, inşaatla işli, ilgili benzeri tüm işlerin yapılmasında önemli katkıları ve önemli hizmetleri olan araçlardır. Bunları kullanan insanlar da vinç operatörleridir.
İnşaat sektöründe kullanılan ilk araçlar e, kule vinçler değil. E, İnşaatın kendi önemine, kendi özelliğine bağlı olarak çeşitli araçlar kullanılmış. Özellikle yük aktarmalarda, yük indirmelerde kullanılan çeşitli araçlar günümüze kadar gelmiş. İşte bunlar zaman zaman iple çekilen malzemeler olarak adlandırılmış. Kimi zaman daha işte dayanıklı halatlar kullanılarak çeşitli eşyaların, çeşitli yüklerin, inşaatta kullanılan araç ve gereçlerin, malzemelerin kullanılmasını sağlayacak, aşağıdan yukarıya çıkmasını sağlayacak, yukarıdan aşağılara inmesini sağlayacak çeşitli mekanizmalar oluşturulmuş ve çeşitli araçlar bu hizmeti yapmışlar. Ama inşaatlar büyüdükçe, işler büyüdükçe, özellikle baraj inşaatlarında, elektrik santrallerinin üretilmesinde, işte gökdelenlerin yapılmasında, göletlerin yapılmasında, yani aklımıza gelen büyük ölçekli ne kadar iş varsa bu işlerin yapılması çerçevesinde daha farklı araçların kullanılması gündeme gelmiş. Artık asansörlerle, işte yük taşıyan asansörlerle, özellikle insan gücüyle kolları kullanılarak e, idare edilen ve yükleri bir yerlerden bir yere e, taşıyan e, araçlar kullanılmamaya başlanmış. Elbette ki kullanılmaları mümkün ama çok uzun sürede malzemelerin taşınmasını sağlayacakları için daha hızlı inşaatların yapılmasına açısından malzemelerin hızla bir yerden bir yere nakledilmesini sağlayan yeni araçlara ihtiyaç duyulmuş. İşte bu çerçevede de kule vinçler üretilmiş.
Bir kule vinç operatörü inşaatın bel kemiğini oluşturuyor. Öyle ki operatör şantiyeye gelmeden hiçbir iş başlayamıyor. Bu yüzden de riskli bir alanda çalışan ve ciddi bir yüke sahip olan bu operatörler için gün oldukça erken başlıyor.
Sabah yedide kalkıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra iş başından on beş yirmi dakika önce vince çıkmaya başlıyoruz. Zaten saat sekize kadar anca çıkabiliyoruz. Önce makinayı kontrol ediyoruz. Genelde makinanın halatını kontrol ederiz. Çünkü halat çok önemli. Halatta herhangi bir yara bere varsa, kopukluk varsa halat çok çabuk kopabiliyor. Çünkü yüke bindiğinde çok az bir kopuk da olsa hepsini koparıp atıyor. Halatı kontrol ediyoruz. Ondan sonra telsizimizi kontrol ediyoruz. Ondan sonra selam sabahtan sonra işbaşı yapıyoruz.
Öğlene kadar çok yoğun geçiyor bizim işimiz. Çünkü akşama betona hazır olmamız lazım imalatla. Onun için hem iş yapıp hem de ekiplerle uğraşmak, ekip başlarıyla uğraşmak zor oluyor. Şikayetlerimiz oluyor, onların şikayetleri oluyor. Yani bir kule yapıyoruz ama o kulede çok şeyler var. Yani çok anılarımız oluyor. Yani geliyoruz diyelim ki bizim işin enteresan yönü de geliyoruz burada yeni insanlarla tanıyoruz. Yeni proje, yeni insanlar. Burada bir işi bitiriyoruz. Ondan sonra abi kardeş gibi, baba oğul gibi oluyoruz. Yani şefiyle olsun, işte ekip başıyla olsun. Onun için işte öğlene kadar çalışıyoruz. Öğlen yemeğe iniyoruz. on iki bir arası. Öğlen bir saat yemek molamızdan sonra bir de tekrar vinç, vinçte olmamız gerekiyor. Yukarıda olmamız gerekiyor. Tabii bunu genelde yapamıyoruz, yetişemiyoruz. Öğleden sonra işimiz biraz hafifliyor öğleden önceye göre. Akşam altıda da paydos edip iniyoruz. Bazen de inemiyoruz. <clears throat> Çünkü eğer betonla alakalı bir iş varsa onu yapmak zorundayız. O nedense yani benim gözlemlediğim kadar ya betona resmen askerlik yapıyoruz. Onun için bazen de inemiyoruz. Orada belki on sekiz saat, belki yirmi dört saat inemiyoruz.
Şantiye alanında işçilerin dirlik ve düzen içinde çalışması büyük önem taşıyor. Bu bakımdan onların bu düzenini sağlamak için de bazı kişi veya kişilere ihtiyaç duyuluyor. Bu kişiler ise uzun süredir şantiyede çalışan tecrübeli işçilerden seçiliyor. Sadık Narlı onlardan biri.
Fethullah'la tanışmamız <laughs> çok. Biz bir, bir yerde bir vinç korumuştular. Ee, vinci hani böyle bir yan, al, korumuş ama servis demiş ki bu vinç buradan çöker falan diye. Patronlar falan geldi, heyet geldi, baktı evet çö- düşecek bu vinç, burada çökecek diye devrilir. Söktük, sökünce de o gün çok yorulmuştuk <laughs> Recep abiyle beraber. Ondan sonra dedi ki bir Vincin bir pimini sökmeye de sökünce pim çamurun içine at fırladı. Bu da böyle bana bakıyor. Ne bakıyorsun bana dedim. Ya dedi ki ben de ne iş yapıyorsun dedi, ben vinç, vinç operatörüm. Git o pimi al getir. Aldı getirdi ve öyle tanıştık. Çok efendi bir çocuk. Sonra da gel dedim bizimle çalış dedim. Gelmedi. Ondan sonra Şişli'de şey Beşiktaş'ta çalışıyordu. Beşiktaş'ta bir inşaatta bize vinççi lazım oldu. O onu tavsiye ettiler ama tanımıyorum. Ve kabindeyim, vincin tepesindeyim. Bir baktım kabinin kapağını açtı. Beni görünce çok sevindi. O Sadık abi sen misin? Ha dedim, benim dedim. Ondan sonra tabii bunu işe alana kadar buramıza geldi. Hala yaşı küçük. Makine mühendisi İbrahim Bey vardı. İbrahim Bey yok yaşı küçük bunu alamam işe falan diye böyle bir tanışmamız oradan gelişti. yedi senede benimle beraber. T R T belgeselde geldiler. Belgesel çektiler yirmi altı dakika. Böyle yukarıda e, kamerada. Ha, formenlikte e, bunların sorumlusuyum. Ben bunların başındaki ekipmanın başındayım ben. Yani. Kule vinç formeni ne iş yapar? Kule vinç formeni e, belli bazı şirketlerden gidiyoruz. İşte bizim Recep abimiz var. Bu vinç servislerinden servis müdürü. Oradan bize yardımcı oluyor. Gönderiyor. Büyük firmalara gidiyor. Mesela on beş tane, altı tane vinç kurulacak, on tane vinç kurulacak yerlere gidiyoruz. Oradan anlaşıyoruz şantiye şefle, patronla. Bir op, diyorum ki operatörler bana ait olsun. Ben operatörlere çalıştıracağım. Çünkü operatörlerin dilinden anlamak çok zor yani. Kendi onların dilinde arkadaşlarım var. Çok iyi arkadaşlar, beni dinleyecek arkadaşlar. Formenlik yapıyor. İşte onların sorumlusu oluyorum. Onları çalıştırıyoruz. Ve onlarına yardımcı oluyorum. Bir acil işleri çıktığı zaman tabii ben de operatör olduğum için ben de operatörlük arada bir yapıyorum. Yine onları idare ediyorum. Birisinin e, acil işi oluyor ve çıkıp işe e, eve gidince yerine ben veriyorum. Çünkü bizim mesleğimizde e, yani hiç inşaatı boş bırakmamak lazım. Çünkü boş bıraktığı zaman kocaman inşaat yüz, iki yüz, üç yüz kişi çalışıyor. Yani çalışacağı bir saat sonra boşa çıkıyor. Vinç olmadığı süre.
Genel itibariyle inşaat sektörü, işçi sağlığı ve güvenliğinin en ufak eksikliğinde can kayıplarının yaşandığı bir sektör. Riskli çalışma alanlarının bulunduğu bu sektörde kule vinç operatörlerinin dikkat etmesi gereken en önemli kişisel önlem, yemek ve uyku düzeni.
Gerçekten bu insanların da son derece sağlıklı olmalarına ihtiyaç var. Altı çizilmesi gereken bir konu, yapmış oldukları iş çerçevesinde her zaman konsantrasyonlarının son derece yüksek olmaları gerekir. Gerçekten bir insanın fiziğinin, bir insanın beyin ve vücut ilişkisinin ortadan kalkmayacağı, kaldırılamayacağı ölçüde, ölçekte bu insanların da sağlıklarına dikkat etmeleri gerekir. Gerçekten zaman zaman da işte ilgili hekimler tarafından mutlaka kendileri istemeseler de çalışmış oldukları iş yerlerini ve işverenleri tarafından mutlaka ve mutlaka sağlık kontrollerinden geçirilmeleri gerekiyor. Çünkü yaptıkları iş sadece kendilerini ilgilendiren bir iş değil, kendilerinin kaza yapmasını sağlayacak bir iş değil. Yapacakları bir kaza, işte konsantrasyon kayıpları gerçekten önemli kayıplara, yaralanmalara ve ölümlere neden olabilir. Bu noktada mutlaka beslenmelerine dikkat etmek durumundadırlar. Yemelerine mutlaka dikkat etmek durumundadırlar. Dinlenmelerine mutlaka dikkat etmek durumundadırlar. Kullanmış oldukları makinalarda, oturmuş oldukları yerlerin rahatlıkla çalışabilecekleri bir çerçevede ayarlanmış olmaları gerekiyor. Ülkemiz koşulları açısından gerçekten üç temel sektörden birisi. Ama ne yazık ki gerek inşaat sektöründe gerekse diğer sektörlerde işçi sağlığı ve iş kazaları noktasında çok ciddi problemlerin yaşanmış olduğunu biliyoruz. İşin en temel yanı can kayıplarının önlenmesi. Dolayısıyla şantiye içerisinde, yani çalışma, inşaat faaliyetlerinin sürmüş olduğu yerlerde sadece çalışan insanlar açısından değil, şantiyenin bulunmuş olduğu tüm yerlerde mutlaka ve mutlaka gerekli güvenliklerin işçi sağlığı ve iş güvenliği tüzüğüne bağlı olarak uygulanmış olması gerekir. Bunların yatma düzenleri, işte banyo düzenleri, beslenme düzenleri, dinlendikleri ve yattıkları yerle, beslendikleri yerle, çalışmış oldukları yer arasındaki mesafe, bu gidip gelmelerde kendilerini engelleyecek veya sağlıklarını sıkıntıya sokacak bütün problemlerinden arındırılması, giderilmesi gerekir.
Önemli oranda insan emeğine ihtiyaç duyulan bu çalışma alanında tüm önlemler alınmış olsa dahi kazalar olmuyor değil. Özellikle kule vinç operatörlerinin uzun mesai saatleri dolayısıyla ortaya çıkan en ufak dikkat eksikliği ciddi sorunlara yol açabiliyor.
Operatörlük e, yapıyoruz ama bazen de kazalar yaşıyoruz. Bir keresinde kovayla beton döküyordum. Kovanın üstünde adam vardı. Zaten sabaha kadar beton döküyorduk. Gece sabaha kadar. Güneş yeni doğmuştu böyle. Zaten o zaman insan uykusu geliyor böyle. Ağır uyku. İşte kovayla adamı götürüyordum. O arada uyumuşum. Bir telsiz sesi geldi bana. Uyandım. Uyandığımda kovayı da göremedim. Adamı da göremedim. Ya bakıyorum bakıyorum ama bulamıyorum yani. Ya tabii uykuluyum ya bir de. Uyanamadım bir türlü. Böyle sağ tarafımda damacanayla su vardı. Dolu değildi yani. Tek elle kaldırabilecek kadardı. Onu kaldırdım, böyle başımdan aşağı döktüm. İyice bir uyandım. Ondan sonra baktım tam böyle dip tarafımdaydı kovayla adam. Orada bırakmışım orada, öyle uyumuşum. Ben ya işte yani koptu, öldü, gitti zannettim ama <laughs> öyle değilmiş. O an çok korkmuştum.
İnşaatın bel kemiğini oluşturan bu alanda hizmet veren kule vinç operatörlerinin alması gereken eğitimin yanında bazı özelliklere de sahip olması şart.
Çünkü önemli bir iş yapıyorlar. Her zaman işte kaza yapma olanağıyla ve olasılığıyla karşı karşıyadırlar. Bu çerçevede mesleki bilgilerinin yeterli olmaları gerekir. Sadece mesleki bilgilerinin yeterli olması yeterli değil. Aynı zamanda el hareketlerinin, göz hareketlerinin, ayak hareketlerinin birbiriyle eşgüdüm içerisinde olması gerekiyor. Gözlerinin son derece iyi görüyor olması gerekiyor. Bu da yeterli değil. Çevredeki bütün olup bitenleri çok hızlı bir çerçevede algılaması gerekiyor vinç operatörlerinin. Ellerini, gözlerini, ayaklarını ve diğer duyu organlarını birbirleriyle ilişkili olarak eşgüdüm içerisinde kullanılmaları temel bir iştir diye düşünüyorum. Bunların on iki günlük bir eğitim süreleri vardır. En az ilkokul mezunu olmaları gerekiyor. Özellikle Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın, Karayolları Bölge Müdürlüklerinin, Makine Mühendisleri Odası'nın, işte Milli Eğitim'e bağlı halk eğitim merkezleriyle ortaklaşa açmış oldukları kurslara katılarak on iki günlük pratik ve teorik eğitimi alan insanlar, on sekiz yaşını doldurmuş ve sağlıklı bir çerçevede ellerini, kollarını, gözlerini kullanabilen insanlar Eğer yapılacak olan sınavlarda da başarılı olurlarsa kule vinç operatörlüğü belgesini alırlar. Dolayısıyla bu sektörde çalışabilirler.
Bir kule vinç operatörü günün çoğunu metrelerce yükseklikteki ufak kabinin içinde tek başına geçiriyor. Bu kabindeyken kimi zaman soğukla, kimi zaman sıcakla, kimi zamansa kontrolü zor yüklerle başa çıkmak durumunda.
Şimdi tabii ki biz yüz elli metrede, yüz altmış metrede, yüz seksen metrede çalışıyoruz. Oranın havası çok farklı oluyor. Yazın farklı oluyor aşağıya göre, kışın farklı oluyor. Yazın rüzgarsız havada, eğer rüzgar yoksa orası aşağıdan belki on derece, on beş derece daha çok oluyor. Kışın zaten hiç söylemeyeyim, yani ısıtamıyoruz orayı. Çünkü yani ne kadar izolasyonlu olsa da dört bir tarafı da açık. Ya en fazla seni yani yarım santimlik bir saç koruyor. En zor yük hafif olup da hacmi büyük olan yüklerdir. Çünkü bunları rüzgarda kontrol etmek çok zordur. Genelde de kalıp dediğimiz yük hacmi büyüktür ve hacmine göre de hafiftir. O yükler zordur, o işi yapmak zordur, o daha çok ustalık istiyor. En çok iş sırasında yanlış komuttan ya da yanlış hareketten korkuyorum. Yanlış işlem yapmaktan korkuyorum. Tabii ki bazen telsiz istasyonları karışabiliyor. Senin indirmen gerekiyorsa ya da durman gerekiyorsa, birisi bir yerden kaldır diyorsa sen refleks olarak kaldırıyorsun. Ya beyinle el yani artık senin kontrolünden çıkmış oluyor.
Fethullah Aydın bir kule vinç operatörü. Yüksek, şık binaların varoluş sürecine katkı sağlarken metrelerce yükseklikten bizlere baksa da vinçlerin yanından geçerken onu tanımıyor, bilmiyoruz. İşte konforlu evlerin, iş yerlerinin yapımında emek veren bu gizli kahraman ciddi riskler alırken kendini bir kahraman olarak dahi tanımlamıyor. O bir emekçi.
Biz gizli kahraman değiliz aslında. Çünkü yani çıktığın zaman eğer sadece yükseklik korkun olmasın o kadar. Çıktığın zaman ne kadar güvenli olduğunu zaten hissedebiliyorsun. Çünkü aslında insanlar bu makinenin nasıl ayakta durduğunu çözemiyorlar. Onun için belki bizi kahraman olarak görüyorlar ama cesaret çok önemli. Ya da herhangi bir tehlike anında soğukkanlı olmak çok önemli. Ben okumayı düşünüyordum. Ama olmadı. Bu mesleğe başlayınca okumayı askıya aldık. Ondan sonra da bu mesleğin de tabii parası biraz iyi olunca o günkü şartlara göre okumayı bıraktık. Keşke okusaydım diyor.